فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Değerli kardeşler, değerli müminler, inşallah bugün Susa katliamını hep birlikte paylaşacağız inşallah. Susa katliamı nerede yapıldı? Niçin yapıldı? Kimler tarafından yapıldı? Bu katliamdan alabileceğimiz dersler nelerdir? İnşallah hep birlikte bunu öğrenmeye çalışacağız. Tabi Susa katliamını anlatmadan önce ben Susa köyü nerededir, nerede bulunmaktadır? Önce onu size belirteyim isterseniz. Susa köyü Türkçe ismi Yolaç köyüdür. Yani Diyarbakır'ın Silvan ilçesine bağlı bir köydür. Diyarbakır'ın seksen kilometre doğusunda, Silvan ilçesine ise beş kilometre uzaklıktadır. Silvan çok eski bir yerleşim yeridir. Silvan nasıl ki Diyarbakır'ın en yeşil ilçesi ise Susa'da Silvan'a yeşilliğiyle en meşhur bir köydür. Susa köyü otuz kırk tane köyün yolu bu, bu taraftan geçmektedir. Yani Susa, Diyarbakır, Bismil, Kulp e, gibi ilçe ve illerin arasında bulunan yani önemli bir e, önemli bir yere sahiptir, önemli bir etkiye sahiptir. Yani burada yapılacak olan bir katliam hemen hemen bütün bölgeyi etkileyecek seviyede bir katliam olacaktır. <clears throat> Tabi bir yerde eğer İslami bir uyanış olmuşsa, eğer bir yerde İslam'ın temelleri atılmışsa bu İslam'ın temellerini atacak olan bir kişi mutlaka Allah-u Teala sebep kılıyor. Bu kişi de Şehit Salim Fidancı'dır. Şehit Salim Fidancı Susa köyündeki İslami temellerini atan tek kişidir. Tek insandır. Şehit Salim Fidancı Silvan'da Hacı Biçer'le tanışırken artık bu İslami davanın kendi köyüne de yerleşmesini istiyor. Mürted örgütler, zalimler hiç boş dururlar mı? Hayır. Kesinlikle boş durmadılar. Susa köyünde ilk başta fikri tartışmalar meydana geliyor. Müslümanlara diyorlar ki ya siz bu davanızdan vazgeçersiniz veyahut da olacaklardan biz sorumlu değiliz diyorlar. Müslümanların cevabı ise şu oluyor. Müslümanlar diyorlar ki kesinlikle ve kesinlikle biz katliamlardan, biz kan dökmekten asla yana değiliz. Müslümanların evlerine, iş yerlerine ateş ediyorlar, bombalıyorlar, molotoflarla saldırıyorlar artık. Bu şekilde Müslümanları ve onlarca Müslümanı şehit ediyorlar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. La ilahe illallah.
Aziz Allah, Habib Allah, şefaat ya Resulallah. Vay azan da derabe em her li mêjê.
Haydi Allah. Subhanallah. Dengê azanê çî şev pir xweş tê ha. Te dibêjî xeyrî şev mezinî dî hew azan dide.
Devê xwe li xêrê veke Muhammed Seîd, ev tu çi dibêjî?
Ê wela nizanim hema îşev ji min re şevekî pir xerîb tê.
Bugün Şeyh Said'den, Şeyh Said'in kıyamından ve biraz da Şeyh Said'in şahsiyetinden bahsedeceğiz. Konuşmama başlamadan önce Şeyh Said'in bir sözüyle başlamak istiyorum. Şeyh Said Hazretleri şöyle buyuruyorlar. Birkaç günlük fani dünyada zelil olarak yaşamaktansa din ve Allah yolunda ölmem benim için daha hayırlıdır. Şeyh Said Palevi. Şehit Şeyh Said Rabbani bir önderdir. Çünkü gayesi Allah, mücadelesi İslam, önderi Resulullah, düsturu Kur'an-ı Kerim, Müslü, kardeşleri Müslümanlar, yolu küfre karşı cihattır. Şeyh Said Hazretleri Nakşi Şeyhi olan alim ve dindar bir ailenin yedi çocuğunun en büyüğüdür. bin sekiz yüz altmış beş yılında Erzurum'un Hınıs ilçesine bağlı Kolhisar köyünde doğdu. Şeyh Said'in babasının adı Mahmud Fevzi'dir. İslami ilimleri asırlar boyu silsile yoluyla öğrenip halka anlatan, dini alanda rehberlik yapan bir ailedendir. Ataları halk tarafından çok sevilen, İslam dininin hatırı sayılır lider ve önderlerindendirler. Şehit Şeyh Said çok bilinçli ve akıllı bir insandır. Bu nedenle de çevrede çabuk tanınır ve sevilirdi. Halkın cehaletini gidermek ve onları İslam ile aydınlatmak için köy köy, şehir şehir dolaşır, insanlara İslam'ı anlatır ve onları İslam'la bilinçlendirmeye, aydınlatmaya çalışırdı.
Şeyh Said'in bilgeliği, zekası, adaleti ve ibadete olan düşkünlüğü, kanında akan Allah, Kur'an, İslam sevgisi onu diğer liderlerden farklı bir konuma getirmişti. İslam'ı hakkıyla anlamış olması, bir de ailesinden gelen şeyhlik ve önderlik konumu onu halk içerisinde doğal bir önder haline de getirmişti zaten. Bir kanaat önderi gibiydi Şeyh Said. Ömrünü İslam'ı öğrenmeye, öğretmeye, öğretmeye, yaşamaya ve yaşatmaya çalışan Şeyh Said Hazretleri tarih boyunca atalarının sürdürdüğü İslam sancaktarlığını omuzlayarak Allah davasının hizmetçiliğini yapardı. Allah, Kur'an yolu olan İslam için kendini feda etmekten çekinmeyecek kadar saf, temiz bir Allah aşığıdır. Mücadelesi tüm dünya Müslümanları içindir. Her ne kadar Kürt bölgesinde gerçekleşmiş ise de, Kürtler arasında yayılmış ise de onun davası sadece Kürtler değildi. Onun davası tüm dünya Müslümanlarıydı. O sadece Kürtler için değil, aynı zamanda tüm dünya Müslüman ve sömürgeci zalim devletlere karşı durabilmek için kıyam etmiştir.
En yakın sırdaşından inananlar kanidir. Allah için suçlandın, müsterih ol ey Said, şehadetle taşlandın. Şeyh Said-i Palevi evliya-i kiramdan, kandilimin nuruydu, çıkıp gitti çıramdan. Seni her andığımda kan akıyor yaramdan. İnananlar kanidir, Allah için suçlandın. Müsterih ol ey Said, şehadetle taşlandın.
Dewleta tağut bi kuştina we û hevalên we ezîz. Zen dikir ku hûn mirin lewra dikir xweş kêf û îd. Lê nizanbûn hûn ji azadiyê re bûne bizr û tor.